Bizim arkadaşlar beraber. Arkadaşlar size diyordum ya hani özel bir şey olacak diye. Hani Minecraft şehrinde özel bir şey olacak. Bu arada arkadaşlar sizin görmediğiniz bayağı şeyler oldu. Minecraft şehrinde bayağı bir şey var. Onları da gösterebilirim belki. Sonra göstereyim ya da. Neyse hadi geçelim. Evet. Buyurun bakın. Abi Anıtkabir yaptım. Arkadaşlar bu arada dur şöyle bir gezelim bir yaptığımını. Haritaya baktım, ayrıntısına kadar yaptım. Burada yuvarlak şeyler vardı. Bunlar da onlar. Yol vardı böyle. Onu da yaptım. Ondan sonra burada Anıtkabir vardır. Yolu ben göstereyim. Burada. Bak. Tamam. Şurada iki çalılıklar falan var. Burada <clears throat> işte Anıtkabir bence en özeli bu. Abi bunun altında iskeletler var bu arada arkadaşlar. Onu da koydum. Ve <clears throat> burada en tepede Türkiye bayrağı var zaten orada da. Burada ağaçlar var. Arkadaşlar bu arada bak burada Türkiye bayrağı vardı. Tamam. Arkadaşlar burası tam bitmedi bu arada. Yani ben de araştıracağım, yapacağım falan. Bu şöyle sürebilir yani. Bayağı bir sürebilir burası. Onun dışında şehri göstereyim size. <clears throat> Zaten bunları biliyorsunuz. Şurada yeni bir park geldi. Zaten park vardı. Bir de yeni bir park geldi. Yaptım. Daha gelmedi zaten de. Heh. Bizim Konya'daki park. Arkadaşlar benim filmimi hatırlıyor musunuz? Görünmeyen adam. Biz şurada oturuyorduk falan filan. Abi bildiğin kopyasını yaptım ama güzel oldu. Ama tam kopyası değil. Biraz var tabi. Oteli zaten biliyorsunuz. Şurada arabacı dükkanı geldi bir tane. Şurada yol var. Onu da göstermiştim size.